Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Garten of Banban bir videosu çekiyoruz. Ee, iki ve diğerlerini hiç çekemem şu anda. Çünkü onlar bende yok. Ve yanımda e, kuzenimi arkadaş kuzenim var.
Merhaba arkadaşlar. Bu arada size bir tane ıı, unutma. Bu da like yapıp kanala ab- abone, abone olun.
Ar,
Biz e, hem de e, şey dedi ki kuzenim.
ar, arkadaşlar e, canlı yayını çekeceğim bu arada.
Kuzenim dedi ki çekebiliriz bu arada. Ha bu arada Brawl Stars oynuyor.
Evet.
Brawl Stars isteyenler like atsın.
Ama arkadaşlar Brawl Stars, Brawl Stars isteyenler bu videoya beş like atsın.
Ee, P, bu P K. Bir dakika. Şimdi şöyle yapalım. Ee, eğer yirmi beş like gelirse canlı yayın çekeceğiz. Ama ne canlı yayını?
Evet. yirmi beş değil, on, on olsun. on on.
Evet, on, on like olsun, evet. on like olursa canlı yayın çekeceğiz.
Şuradan bir yüz saatte gelir.
Ama ama
Kerem, bu benim şarjım.
ama hangi ama hangi e, canlı yayın?
Ee, Bojum bojaş.
Onu onu e, onu sonra karar vereceğiz.
Banbanello.
Ama diğer videoda karar vereceğiz.
Evet. Evet. Diğer videolara karar vereceğiz.
E, ya da şöyle yapalım. E, e, şey yapalım. yirmi beş like, e, on, on üzeri, onun altında e, like, onun like onun altında olursa Brawl Stars, onun üstünde olursa P K S çekeceğiz. Ha, bu arada P K S'de olan P K S'de elli Brawl Stars'ı bilenler kendisini bildirsin.
Evet. Aa, Opila. Gel lan.
Ne oldu?
Opila geldi az önce. Bize baktı.
Aa.
Şu ışıkları açalım. Oyunu zaten ezberledim.
Ha, bu canavar var ya. Bu arada biz ikimiz kuzeniz, tekrar söyleyeyim. Ha, bu arada like atıp abone olmayı unutmayın ve bildirimi açmayı unutmayın.
Evet.
Sizi seviyoruz.
Evet, sizi çok seviyoruz. Şimdi.
Abone olursunuz çok mutlu oluruz.
Arkadaşlar, e, pop, dur.
Bu arada e,
Arkadaşlar, e, Poppy Playtime isteyenler e, abone olsun. Bir beş abone olur.
beş abone ama hep e, Poppy Playtime çektik. Şöyle yapalım. E, like e, yirmi beş like olursa e, canlı yayın çekeceğiz. E, abone abone olur. E, kaç tane? Yok şey yapacağız ya.
E, arkadaşlar, e,
Kafam karıştı. Şey yapalım, buldum buldum. İlk önce hangi canlı yayın çekeceğiz onu bulalım.
arkadaşlar, aa, yumurta eksik.
Şöyle ya da canlı yayın çekmeyelim, normal video çekelim. O zaman şöyle yapalım. Ee, eğer o, eğer beş abone olursak P K e, Brawl Stars çekeceğiz. Eğer beş like olursak P K S çekeceğiz. Bu arada P K S ile Brawl Stars bilenler kendisini bilirsin. Ve kullanıcı I D'nizi yazın. Ee, şey yapalım.
Arkadaş olalım.
Evet, arkadaş olalım. Birlikte oynarız.
Hadi.
Aa, bu arada bizim kulübe olmayı unutmayın. Arkadaş olunca bizim kulübe katılmayı unutmayın. Size baş ee, şey yap.
Evet arkadaşlar, bizim Brawl Stars'ta bir kulübümüz var.
Kulübümüz var. Er, e, Kerem'in arkadaşı ve Kerem'in e, şey hesapları.
Ee, yani Kerem, yani yanlış kişi söyledim, pardon. Ee, şey kuzenimin hesapları ve ee, bu arada karıştırıyorum. Bazen <laughs> başka birisi diyorum. Ee, hem yani kafam karıştı. Bu arada e, tabletimiz yani plaketimiz alırsak belki şey yapabiliriz.
E arkadaşlar birazcık şey kafası karışıyor ondan.
Çekiliş yapabiliriz. Evet, biraz kafam karıştı, özür dilerim çünkü YouTube'da olduğum için biraz. <laughs>
Yani tablet derken plaket demek istedi anladım.
E, plaket. Plaket dedim zaten.
An Pla- tablet dedin sonra plaket dedim.
<laughs> Hayır, plaket dedim ben. Şimdi e, plaket olursak belki çekiliş yapabiliriz.
Şunu şöyle alalım.
Brawl Stars çekilişi.
Ve daha fazla video istiyorsanız like atın. Ama
Abone olun. Sizi seviyoruz.
e, daha fazla dur.
Bir şey söyleyeceğim Kerem, sana hiç, bir soru soracağım. Sen hiç sen hiç short videosu çekmiyorsun?
Hı?
Short videosu.
Hmm. Arkadaşlar dur.
Lan, sandalyeleri yıktın. <laughs> Oha!
<laughs> Masa uçtu.
Oha, basmıştı.
Arkadaşlar masayı uçurduk.
<laughs> Bu arada e, videonun bu videonun devamını gelmesi, yani iki üç falan devamı gelmesini istiyorsak e, e, yok yok.
Allah. Aa, aa, aa.
Ay, kafam karıştı. Şey yapacağız.
Arkadaşlar bunun çok kafası karıştırıp duruyor.
Arkadaşlar. Evet, çünkü videoda olduğum için çok. Tekrar söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, şunu sizin görevinizi söylüyorum.
Heyecanlandı biraz.
Eğer e, can, canlı yayın ilk önce canlı yayın yapacak mıyız, yapmayacak mıyız?
Allah, bu ne ya?
Onu söyleyelim.
Yapacağız evet.
E, ya, ha, yap, yapacak mıyız, yapmayacağız. Eğer yirmi beş like olursa canlı yayın yapacağız. E, abone abone de e, ne olsun abone de? Abone de eğer e, yok, kafam karıştı. E, abone
Dur arkadaşlar size renkleri söyleyeyim. Bu beyaz, böyle beyaz.
şu, şu öğret şu öğren öğrenci mi?
Bu da dur.
Bu arada sıfır Garden of Banban sıfır var mı?
Bu öğretmen. Dur. Var.
Oha.
Şimdi bu da yeşil.
O zaman sekiz tane
Bu da dur. Bu da pembe.
mor diyecektim. Gelecek şimdi.
He.
Bu arada bu çok hızlı koşuyor.
Bu
Bu arada arkadaşlar biz e, artık Poppy Playtime çekmeyeceğiz. Çünkü e,
dur arkadaşlar çektiği zaman şey onu düşüneceğiz biraz.
evet, onu düşüneceğiz biraz. Çünkü çok çok like gelmiyor, çok abone gelmiyor. Çok üzülüyoruz. Değil mi Zeyn?
Evet çok üzülüyoruz.
Gerçekten. Siz, e, başka YouTuber'lar, YouTuber'lar gibi birisi olmak istiyoruz.
Aa yaptık. Yaptık. Yaptık.
E, ah, aha geliyor.
Aa şurada kağıt var.
Işınlanacak, ışınlanacak mı?
Işınlanıyor zaten.
Şimdi ışınlanacak.
Dur. Şurada bir tane arkadaşlar sizin bilmediğiniz bir şey var. Şurada bir yerde bir tane gizli bir yumurta var. Onu almayı unutmayın belki oynarsanız. Ve geliyor.
Nasıl alacak? Alabilir misiniz?
Geliyor. Al. Ama birazcık arkadaşlar biraz zor gözüküyor. Ben anlamıyorum.
Ben de güzel.
Tipsiz herif.
Lan geri.
Gel.
<laughs>
Bu kuş değil ha, haberin olsun. Kuş kuş.
Bu arada arkadaşlar eğer buradan e, size az önce söylemiştik, Zengin Kulübü'de bir kulübümüz var. E, arkadaş olursak e, bizi kulüpten al alabilirsiniz. Kulüpte e, kimin e, YouTube
Arkadaşlar oyun bit bitmek üzere.
e, bir de e, şey e, devam e, Kerem, Kerem benim sözümü kurdum bu e, işte işte bir de şey yapmamız gerekiyor.
Allah.
Şey e, arkadaş olunca bizim kulübe katılın ve kulüpte e, e, videomuzdan gördüğünüzü söyleyin. Biz de anlayalım.
Aa.
Eğer eğer söylemezseniz sizi atmak zorunda kalıyoruz.
Pislik herif.
Bizi bizi videodan gör
Ardı. Arkadaşlar ödüm koptu. Bu ne ya?
Aa, diye uçtu.
Oha lan duvardan yürüyor.
Oha. O duvardan mı yürüdü?
Duvardan yürüyor. Kuş. Kuş da duvardan yürümez ki zaten. Bu nasıl kuş?
<laughs> Evet, hayır.
Hı.
Bu kim?
Bambanella.
Öğrenmem mi?
Kaptan Fiddles.
Bu arada arkadaşlar e, bilgisayardan da çekebiliriz.
Evet yani büyük ekran ay yani yani biraz daha grafikli bir şekilde çekeceğiz.
Büyük ekran. Bu
Bilgisayar derken yani.
Evet yani Kerem'in bilgi... kuzenimin bilgisayarı var.
Evet var. Şuna şöyle yapsak. Git. Allah Allah.
Bir şey söyleyeceğim Kerem. Acaba plakette bin, bin e, abone olunca mı plaket alıyor?
Yüz bin.
Yüz bin değil, bin.
Yo.
Bin bin.
Arkadaşlar bin mi yüz bin mi yorumları yazın.
Evet yani bin karış. Sadece altın plaketi şey diyor. Yüz bin bir milyon e, şey plaketi de beş mil.
O bir milyon. Bir de on milyon var.
on milyon kaç?
Aman boşver şimdi.
Bir şey söyleyeceğim. E, Ronaldo kaç günde elli milyon olmuş biliyor musunuz?
Bir hafta.
Evet bir haftada bir milyon abone olmuş.
Ya şimdi saçma sorular sorma şöyle ya.
Aha.
Aa, asansörümüz geldi.
Şimdi kim geliyor? Kan, kan, yeşil başı geliyor.
Şimdi birazdan
Çimenli başı geliyor.
çimenli başımız geliyor.
Cici geliyor. Cici kuşu.
Hı, yedi kuş, yedi kuş.
<laughs> Kuşun, kuşun adı ne olsun biliyor musun? Cici kuş.
Opila. Opila zaten adı.
O mı? Ben onu cici kuş.
Opila bird. Tarla, tarla bird de var.
Şimdi geliyor. Abo.
Ah. Nerede lan o yeşil goril?
Bir şey söyleyeceğim. Kerem sen bu e, YouTube e, kanalının iki bin on yediden kadar mı yapıyordun?
Yok. O.
Ne zaman açtım sen? Aha.
Şimdi ol.
Çocuklar ne yapıyorsunuz? O açık kalsın. Hayır, böyle olmaz. Hayat görmeniz lazım.
Evet. Şimdi arkadaşlar Allah. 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 Allah.
Allah geliyor.
Yürü git. Yürü git.
Bizim cacı geliyor. Cicik.
Oo.
Cicik geliyor. Cicik. Işığı açsın göremiyorlar.
Hmm.
Göremiyorlar.
Şöyle ışık zaten full.
Full açık ama. Ay, göremiyorsunuz biliyorum galiba.
Şuradan ya boş ver oyun bit.
Oyun bitti mi?
Evet.
Oyun bitti mi?
Ve evet.
Oha ne çok bitti.
Birazcık çabuk bitiyor zaten oyun.
Peki Bros şey oynayalım mı?
Mek.
Brawl Stars oynayalım.
Dur.
Ya sizin için Brawl Stars oynayalım.
Ve arkadaşlar videomuz bitti.
Hayır bitmeyecek. Bitmeyecek. Arkadaşlar bitmeyecek. Brawl Stars oynayalım.
Hayır.
Ya Brawl Stars oynayalım.
Arkadaşlar
Ya Brawl Stars oynayalım.
size ben
Aa bak burada ne diyor? Bak burada ne diyor? Sprite. Arkadaşlar.
abone olun. Evet.
Evet abone ol.
Abone olmayı unutmayın aynı.
Ya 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 lütfen Brawl Stars oynayalım Kerem ya. Ay, ya lütfen kuzenim.
Tamam arkadaşlar, video bitti.
Neyse yapacak bir şey yok. Görüşürüz.
Ve
Görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyoruz.